Adı Sezginer. 2020 yılının 30. tayı. Doğum tarihi 21 Ocak 2020. Babası Hızlı Tay, annesi Günbahtı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 149 cm, göğüs çevresi 159 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır erkek tay olup Fadik, Cevherizade, Aşkartay, Gizemnaz, Berat Efe, Erdoğdu, Baba Hakkı, Buğday Tanesi, Beyyurdu ve Hızlı Oyuncu isimli taylarla babadan kardeştir.